Merhaba arkadaşlar, Karizma Oyuncu'nun yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft modlu Survival'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu bölüm at eğiteceğiz. Arkadaşlar bulduğum madenler bunlar. Ve devamı da var hala. Arkadaşlar size yemin ederim bunları Creative'den almadım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız bu bölüm? Şuradan biraz sonra. Bu bölüm at eğiteceğiz arkadaşlar dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar buradan 6 ona 2 ona aynen. Bize 3 deri lazım. Bakalım 3 derimiz var mı? 2 tane var. Hemen bir şey öldürelim, bir şey öldürelim işte. At öldürelim. Atlardan çıkıyor. Zaten at oluyor orada.
Ya karşıda.
Oradakini öldürmeyeceğim arkadaşlar çünkü o çok hoşuma gitti. Onu eğiteceğim. Seni öldüreceğim. Hep kafamda bekle. Bundan bir şey çıkmadı. Çok güzel.
İnek öldür. İnekten iki tane çıkıyor.
Bu ne lan? Ayı.
Öyle ayı mı olur lan? Domuz ya.
Yok la, domuzmuş.
Ay evet.
Aa, yılan balığı. Ay ay zehirledi. Ha, gördünüz mü arkadaşlar onu? Oh be, geçti.
Öyle canım.
Arkadaşlar Naz da yanımda şimdi. Şu setimiz. Arkadaşlar yaratıkları kapattım, o yüzden setimin canı hiç gitmemiş.
Senin yatağın var mı?
Şundan lazım bize. Yok ya, bundan lazım değil. Bir tane yün lazım. Aynen arkadaşlar çok güzel.
6 tane olması lazım deriden.
Ha, şu ineği öldürelim arkadaşlar belki.
Hem yemek hem de deri.
Bize şey lazım ya, bir tane yuvarlak bir şey olması lazım. Bundan değil ama.
Şey mi? Hani gri.
Arkadaşlar bir dakika geliyor. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce akşam oldu, uyumaya gitmiştim. Ve arkadaşlar babam çağırdı az önce. O yüzden de bir videoyu durdurmak zorunda kaldım. Ve hala deri bulamadım arkadaşlar ve çok acıkıyoruz.
Zombilerin full mü?
Hayır. Aslında easy'de oynuyorum şu an.
Kolaydı.
Arkadaşlar oyun şu an çok kasıyor. Moddan dolayı arkadaşlar. Bu mod kastırıyor fazla da.
Çünkü tüm hayvanları eklemişler.
Aynen arkadaşlar, tüm hayvanlar var modda.
Fil.
O yüzden çok kastırıyor.
Fil eğri bile var.
Evet. Kunduz mu la? Ana! Kunduz la.
Ağaç devrilmiş.
Arkadaşlar bildiğiniz kunduz gitti orada şey yapıyor. Yeri deliyor. Neyse biz amacımıza bakalım. Güller. Arkadaşlar şu güllerin papatyalarından lazım. Onu hiç bulamazsam gidip şeyden alacağım. Creative'den alacağım arkadaşlar. Çünkü onu bulmak biraz zor bu civarda. Öbür çiçekler olmuyor, beyaz çiçekler nedense. Ya siz bir... Ben nerede?
Abi iskeletlerden saklanmanın yolu da var.
Arkadaşlar şu an oyun çok kasıyor. Ve bir yerde kunduz yeri deliyor. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım. Tekrar geleyim arkadaşlar. Çünkü çok kasıyor. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ve tanklar yüklenmedi. Çok güzel. Heh. Ya arkadaşlar hala kasıyor ya. Şunu öldürürsek. Heh.
7.
7 tane oldu arkadaşlar. Şu kahverengi atı alacağım. O bu. Karşıdaki dinozor mu lan?
Zürafaya
Arkadaşlar onu çok merak ettim. Hemen ona doğru gidiyoruz o yüzden. Dinozor gibi lan.
dağdan büyük.
Yok la, dağmış.
Dağın arkasında ama.
Arkadaşlar şimdi bize çek gereken ne? Tabii ki de çiçek beyaz. Ama bunlar değil ya.
Kırmızılarını beyaz.
Ben bunu nereden bulacağım bilmiyorum arkadaşlar. Ve oyun şu an hala çok kasıyor.
Arkadaşlar demircideki itemleri de almadım ben. Oralarda kazma falan vardı. Obsidian da vardı. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım o zaman. O çiçeği bulayım öyle geleyim. Çünkü bu civarda onu bulmak zor. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bundan bir stack aldım. Şeyden, Creative'den. Arkadaşlar çünkü onun yapımını başka türlü bulamadım. Çiçeğini de bulamadım. Hangi çiçektense artık. Bunu yapmak için kullandık sadece arkadaşlar. Şuradan 3 tane bırakacağız. Ve bir eğer bir de zırh atımız için. Ve bize buğday lazım arkadaşlar.
Olmadı.
Buğdaylar üstteydi. Şunların onu da alacağım. Şimdi o at neredeydi? O bu nereden çıktı?
Slime'ların sesi çok kötü.
Derdin ne arkadaş? Ya ben bu eşeği istemiyorum. Daha deminki at nerede ya? Arkadaşlar umarım daha deminki atı bulurum. Çünkü ben onu istiyorum. Çok beğendim onu. O at benim olmalı arkadaşlar. Ya ben eşek istemiyorum ya. Arkadaşlar o kahverengi atı bulmak istiyorum. Çünkü ben onu seviyorum. Yine saçmaladım. Ya abi daha demin evimin arkasındaki at şimdi bir yere kayboluyor ya. Slime'larla da ne yapacağım bilmiyorum. Ya sizi de öldüreceğim yakında. Oy arkadaşlar bu da çok uzun geçti. Sıkıldıysanız özür dilerim. O bundan da slime çıktı. Güzel. Demirlerimiz pişmiş. Hemen maden çiçeğimize geliyoruz. Şunları bir boşaltacağım arkadaşlar.
Bu burada kalsın. Bunlar da buraya aynen. Arkadaşlar eşeği almayacağım. Çünkü o ahmak. Karşıda beyaz at var da beyaz at eğitiliyor mu ki? Çünkü ben de hep hata veriyordu arkadaşlar beyaz at eğitirken. Aynısı olur mu gene acaba? Arkadaşlar gördüğünüz gibi eğitilmiyor bu. Bu hatalı biraz. Ya eşek de istemiyorum ki. Lan başka at da spamlanmıyor. Arkadaşlar o zaman ben bir tane at bulup geleyim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar ben at bulamadım o renk. Direkt gittim. Bunları spamladım. Ve şunu mu alsam arkadaşlar? Ama o eşek ve ben bunu alacağım. Gel yavrum, sen benim olmalısın. Lan yetmedi mi? Arkadaşlar ne kadar at çıktı bu.
Onu da mı Creative'den?
Creative'den almayacağım.
Doğru. İki tane.
Bu ikisini de vereceğim arkadaşlar. Artık doymazsa çüş. Onu da gidip gözünüzün önünde alacağım Creative'den. Abi hayır hayır hayır.
Oh. Evet. İki kalp.
Şunu bir eğitelim de.
Yok.
Arkadaşlar şimdi gözünüzün önünde Creative'e geçeceğim. Yoksa kafayı yiyeceğim ben.
Çünkü bu çok aç çıktı.
Şu reklamdan da nefret ediyorum. Oh be.
Sonunda.
Ne zor işte bu.
Örümcek.
Bu arada spam şeyi de kalmış orada. Eğrini de tak. Zırhını da tak. Oh be ya. Arkadaşlar sonunda eğittik atımızı. Öyle böyle eğittik sonuçta.
Yine aynı hata.
Ve arkadaşlar bir hata oluştu. Birazdan geliyorum. Evet hata. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi atın rengi değişik. Çünkü oyuna tekrar girdim. Bunların hepsi villager olmuş arkadaşlar. Tekrar spamladım. Aynı şekilde taktım arkadaşlar. Hiçbir malzeme almadım Creative'den. Ve binilmiyor abi. Çok güzel. Çok güzel ya. Biz bunu eğitmedik mi?
Üf, arkadaşlar şu bug'u düzelteyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir saattir ya abartı söyledim onu. Neredeyse bir saattir şununla uğraşıyorum arkadaşlar. Sonunda eğitebildik. İşte atımız. Artık oyunda bug olup öldü mü gitti mi ben bunu tekrar video dışında spamlarım arkadaşlar. Sen şurada dur bakalım. Gel. Arkadaşlar bu arada bu modun da tanıtımını yaptım. İzlemediyseniz o videoyu izlerseniz bulabilirsiniz arkadaşlar bu videomu. Şunları şuradan kaldıracağım arkadaşlar çünkü çıkar sonra bu. Bir de onun cenazesiyle uğraşamayız. Kal lan evde. Arkadaşlar öncekini öldürdüm. Bu da derisi. Umarım sorun olmaz. Bu da burada kalsın arkadaşlar. Spamlar düzeltirim bu olursa. Hay anasını, sen nasıl yapıyorsun bunu ya? Lan oğlum. Şurada kal. Yasak sen orada. Neyse arkadaşlar, ben bunun bugünü de düzeltirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben buna yer yaparım arkadaşlar video dışında. Dediğim gibi hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar.